Merhaba arkadaşlar. Bugün iyilik diyeceğiz. İyilik nereden aklımıza geldi demeyelim. Evet, iyilik çok önemli bir şey gerçi ama son zamanlarda şöyle e, baktığım dizilerde mesela İyilik diye bir dizi vardı. Bu konu <laughs> oradan zaten aklıma geldi. İyilik denilen dizide iyi diye oynayan kişi aslında iyiliği bir yana bırakın. Ee, yani nasıl söyleyeyim, aptal desem yeridir, öyle bir insandı. Ondan sonra şöyle bir diğer dizilere de bir göz attım. İyi rolündeki kişiler, iletişimde bulunamayan, aklını işletmeyen ve her çeşit belayı yaşayan kişiler iyi gibi nitelendiriliyor. Bu gözle etrafıma baktığımda hakikaten arkadaşların iyi dediği kişilere de bakıyorsun. Atıyorum bir devlet dairesinde e, hukuka uymasa bile senin için senin istediğin gibi şey yapan biri varsa, aa orada çok iyi biri var denilebiliyor. Yani sen onu yönlendirebiliyorsan, senin duygularına hitap ediyorsa ona iyi diyen birçok kişi, arkadaşlardan da çok iyi biri. Bakıyorsun yani ne iyi. O zaman hani her zaman diyorum ya, bir kavram kargaşası yaşıyoruz diye, aslında kelimelerin, sözcüklerin tam olarak anlamı ne? Keşke bunlar için hep birlikte, keşke değil bir gün yapalım. Her gün bir sözcüğün anlamını birlikte tartışalım. Bu ne demek? Mesela iyilik ne demek? İyilik aslında e, yaratılış amacına uygun olarak yaşamak demek. Mesela, mesela bir aslan kedi gibi evde durmaz. İyi bir aslan yaratılışına göre güçlü ve parçalayıcıdır. Ormanların kralıdır. İyi bir kartal çok uzaklar, yükseklerde uçabilen ve güçlü pençesiyle her şeyi parçalayabilen bir kartal iyidir. Yoksa yani e, bütün gücü kuvveti gitmiş bir kartala hiçbir şey yapmıyor iyi diyemezsin. O kendi yaratılış özelliklerini kaybetmiş bir kartaldır. Dolayısıyla bu iyi kavramını bizim anlamamız için iyi bir insan ne olur diye bir düşünmemiz lazım. İnsanın yaratılışı. Şimdi insanın yaratılışına geldiğimizde aslında insan harici, çünkü bir tek ne diyoruz hep? Bir tek insanda özgür irade var. Her şeyi kullanabiliyor çünkü dualite dünyasındayız. O dualite dünyasındaki zıtlıklarla yaratabilen tek yaratık insan. Onun haricindekiler nasıl yaratıldıysa bitkiler, hayvan o şekilde doğa, bütün doğa yani yaratıldığı gibi bu planet için konuşuyoruz. Bu şekilde gidiyor ama insan bu dualite dünyasında her şeyi yapabiliyor. İyilik ve kötülük de burada baş gösteriyor. Tabii dualitedeki iyilik ve kötülük dediğin zaman devamlı iyilik yapan, yani bütünün hayrına bir şey yapan iyi bir insandır. Bütünün hayrına kötü bir şey yapan kötü bir insandır. Ama bütünün hayrına derken bütünün karşındakinin duygularına göre onu tatmin eden kişi, insanlar ne diyorsa onu yapan, ses çıkarmayan kişi demek değildir bu. Bütünün hayrı çok farklı bir şeydir. Mesela en önce kendi bedenine, kendine iyi olan bir insan bedenine iyi bakar. İyi besin alır. Bedenini sağlıklı yapar. Duygularını kontrol eder. İlk önce kendisi iyi bir şekle geldiği zaman adil olur. Yani ilk önce akıl, akıl, akıl. Allah'ın insana verdiği ve bütün e, kutsal kitaplarda, Kur'an'dan tut diğer kitaplara kadar hepsini okuyun. Okuyun, Türkçelerini okuyun, ne demek istediklerini anlamaya çalışın. Onun haricinde çok daha e, bu kitaplar yazılmadan önceden gelen e, kadim bilgiler var. Ve beni en çok etkileyen de şu an bilim. Bilim de bütün bunları aslında açıklıyor. Yani o görünmeyen evrene, enerjetik evrene girdiğin zaman sistemin yasalarını yavaş yavaş keşfedebiliyorsun. Bütün bunların da açıkladığı gibi eğer ki sen iyi, yani hangi enerjiyi gönderiyorsan sen bir kere onu yaşıyorsun bir, ikincisi gönderdiğin enerjiye göre dünyaya da o enerjiyi yaydığın için dünyadaki hangi enerji daha güçlü olacaksa ona katkın oluyor. Negatif enerjiye yayıyorsan negatif katkın oluyor ve dünyayı negatif bir hale getirmekte sen de bir işbirliği içinde oluyorsun. Eğer pozitifse pozitif. Bu pozitif olan olaylara da biz iyilik diyoruz. Dolayısıyla atıyorum mesela iyi bir okul, çocuğunu iyi bir okula vermek istersin. İyi bir okul ne demektir? Senin çocuğunu hiç üzmeden, hiçbir şey yapmadan devamlı sınıfını geçiren, tam vakti geldiğinde de hep en iyi notlarla pek iyiler vererek seni mezun eden midir? Yoksa zorlasa bile seni oradan iyi bir meslekle, güçlü bir bilgiyle çıkaran okul mu iyi bir okuldur? Dolayısıyla arkadaşlarımızda da, eşimizde de, İşimizde de iyi kavramını iyice bir düşünelim. İyi nedir? Öyle herkese iyi demeden önce, iyilik yapıyoruz diye karşımızdaki ne istiyorsa onu yapmadan önce. Bu doğru bir şey mi? Bütünün hayrını bir yana bırakın, karşı taraf için bile olmaz. Mesela çocuğunuzun her dediğini yaptığınız zaman çocuğunuzu o an mutlu edebilirsiniz ama çocuğunuz için iyi bir şey değildir bu.
Ama genelde işte insanlar böyle iyi denilen insanların ben hepsini bir çaktırmadan tetkik ettim. Yani gözlemledim. Genelde ses çıkarmayan, herkesin işini gücünü yapan, onları mutlu etmek için kendi mutluluğunu feda eden bu tip kişilere iyi deniyor. Bunlar iyi değil. Bunlar iyi değil. İyi olan ilk önce kendine iyi olacak, ayakta duracak ve akıl ve kalp bir arada işleyecek. Fakat önce ayakta durabilmek için akıl, akıl, akıl. İyi bir iletişim. Yani birçok şeyi işte dediğim gibi dizilerde beni sinir eden o. Onu söyleyemiyor, bunu söyleyemiyor, iletişime geçemiyor. Herkes onu farklı tanıyor. Gerçekler görülemiyor. Hayır, insanın içine sıkıntı basıyor. Bu iyilik değil. İyi bir insan dediğim gibi bütün bu sorunları çözebilen, güzel bir iletişime girebilen, iyi doğruyu, yanlışı ayırt edebilen bir kişidir. Ve güçlü ayakta duran kişi iyi kişidir. İyi okul örneğini hiç unutmayın. Dediğim gibi size hemencecik bir diploma veren biri değil. Çocuğunuzu siz de öyle yetiştiriyor olabilirsiniz. Eşinizle. Öyle şeyler görüyorum. Kadın olsun erkek olsun ayırt etmeden söylüyorum. Kendisini düşünmeden sadece karşısındaki için yaşayan. Böyle bir şey yok. Sizin bu dünyaya gelme sebebiniz var. Ha şu da var. Bakın etrafta görüyorum. Hemen hemen birçok ailede görüyorum. Öyle biri var ki ne evleniyor, ne ediyor. İşte yaşları o bakıyor, çocukları o bakıyor. Herkese şeye gidiyor. Hayatında bir flörtü bile olmamış. Genelde de kadın oluyor bu ama erkekler de var. Bu tip erkekler de tanıdım. Bunların reenkarnesi ile ilgili, onu şimdi buraya koymayalım. Reenkarnesi ile ilgili bir olay var. O açığı kapatmak için belki gelmiş. Gelmiş ama geldikten sonra da biz buraya ne için geliyoruz? Hangi reenkarneyle, karmayla gelirsek gelelim. Buraya onu düzeltmeye, yani ruhumuzda o açılımı yapmak için geliyoruz. Reenkarnasyon deyince de yeniden üstünden geçiyorum. Evet, benim inandığım bir konu. İnandığım diyorum çünkü bizzat bildiğim bir şey yok. Bazı konularda bizzat bildiğim ve özel yaşadığım şeyler oluyor ama bu konuda ne hatırladığım bir şey var ne bizzat bildiğim bir şey var. Ama bütün araştırmalar gösteriyor ve ilahi adaleti anlaman için geliyor ki niye o orada doğmuş, bu burada, bu şunun çocuğu, bu bunun çocuğu. Evet, öyle bir olay var. Fakat o olayda da bizim buraya gelmemiz, yani o buraya gelen e, atıyorum Bihin öldü, bir daha geldiğinde Bihin tekrar bu şekilde geldi değil. Ruhu, ruh, o kalan ruhun kendisini bütüne doğru tamamlamak için alması gerektiği noktadan daha ileriye gidecek deneyimleri yaşayacak bir bedenlenme diyelim buna. Dolayısıyla o öyle geliyor ama onun da Fark edip, bütün bunları fark edip bu idrakla bir ayağa kalkması gerekiyor. Önce akıl. Bunların hepsi akıllı oluyor. Güçlenmeyle oluyor. Güçlü şey iyidir. Güçlü. Yani mesela biber. Sen acıdan hoşlanmıyor olabilirsin ama iyi bir biber acıdır. Çünkü yaratılış amacı onun acı olması gerektiğidir. Dolayısıyla bu şekilde gelen insanlar da var tabii. Bizi adam etmek, uyandırmak için kötülük, kötü e, vazifesi kötülük yapmak. Bunları şu an dünyada da görüyoruz. Ve uyanmamız için, bunlara karşı aklımızı kullanmamız için ve bunlara karşı gene kötülükle cevap vermek değil ama güçle cevap verip onları belirli bir yere koyabilmek için aklımızı işlettiğimizde, ayakta durduğumuzda iyi oluyoruz. Dolayısıyla lütfen her konuda, yani ülke yönetiminden tutun, aile içinde eşinizle birlikte ailedeki kendi duruşunuzdan tutun, iyi olabilmemiz için önce dimdik ayakta olmamız lazım. Halk olarak da dikkat edin, kendi hakkını bilmeyen, hukukunu bilmeyen, gördüğü çeşitli siyasilerin önünde el pençe divan durup başını eğip el, elini öpen, kendinin patron olduğunu bilmeyen, hep Selçuk Tepeli'nin o lafı hoşuma gidiyor, patron sizsiniz. Adamcağız bunu öğretmeye çalışıyor herkese. Yani iyi bir vatandaş demek, hakkını, hukukunu ve sorumluluğunu bilen kişi demek. Sadece hakkını da arayan değil, sorumluluklarını da yerine getiren kişi demek. Aile içinde de öyle. Eşinden, eşine karşı sorumluluğu olduğu gibi hakları olduğunu da bilen, kendisinin de mutlu olduğu, karşıdan hem aldığı hem verdiği. Hayat hep bir alışveriştir derler ama veriş alıştır. Verdiğin şeyi alıyorsun. Hem vereceksin hem alacaksın. Dolayısıyla bütün bu zaten hangi enerjiyi veriyorsak inanın evrenden o enerjiyi alıyoruz. E, evrenden o enerjiyi nasıl alıyorsun? Ya eşinden, çoluğundan, çocuğundan, ülkenden. <laughs> Bu şekilde alıyorsun. Yani başka türlü sana paket halinde bu da bir enerji diye gelmiyor. Bütün yaşadıklarınla geliyor. Bolluğun bereketinle geliyor. Mutluluğunla geliyor. Evet, onun için bugün birazcık iyilik diyelim dedim. İyiliğin ne olduğunu ve ne olmadığını anladığımız takdirde iyi bir insan olarak yaşayalım. Güçsüz ve aptal bir insan olarak değil, şu dizilerdeki gibi. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sevgiyle kalın, coşkuyla yaşayın.